Ay gitti gitti gitti.
Gel gel vereceğim gel.
Ali nereye gitti?
Gel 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 gel. Sıkı tut.
Ay götürdü götürdü. Ah gitti. Ali nerede?
Al bakalım.
Ana dondurma yok.
Vereceğim, tut.
Aa kayboldu kayboldu. Aa kayboldu. Bak.
Al bakayım. Tut.
Tut. Aa düştü. Nereye düştü? Nereye gitti?
Al bakayım.
Ha burada.
Abi ister misin?
Allah razı olsun. Ay gitti gitti gitti.
Gel gel vereceğim gel.
Ali nereye gitti?
Gel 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 gel. Sıkı tut.
Ay götürdü götürdü. Ah gitti. Ali nerede?
Al bakalım.
Ana dondurma yok.
Vereceğim, tut.
Aa kayboldu kayboldu. Aa kayboldu. Bak.
Al bakayım. Tut.
Tut. Aa düştü. Nereye düştü? Nereye gitti?
Al bakayım.
Ha burada.
Abi ister misin?
Allah razı olsun.